İçme ve kullanma suları ile ilgili alınacak tedbirler, alınması gereken tedbirler, <clears throat> kurumsal olarak sorumluluklar değerlendirildi. Ben kısaca şunu ifade edeyim. Değerli başkan ve kıymetli meclis üyelerimiz, ilimizdeki içme sularımızla ilgili halk sağlığı ile gerekli analizleri biliyorsunuz yaptırıyoruz. Ancak bizim eksiklerimiz, tamamlamamız gereken hususlar var. Bu değerlendirmelerde Sağlık Bakanlığı'nın önerileri arasında özellikle klorlamada bütün eksikliklerin giderilmesi isteniyor. Köylerimizin su depoları ve içme suları ile ilgili durumlarını tekrar elden geçip tespitlerimiz devam ediyor. Çalışmalar yapılıyor. Klorlama çalışmalarımız da son aldığımız bilgiler çerçevesinde devam ettirilecek. Muhtarlarımızla kaymakamlıklar nezdinde toplantılar düzenlemeyi düşünüyoruz. Tabii o ilçelerimizin genel meclis üyelerimizi de bu toplantılarda görmek isteyeceğiz. Muhtarlıkların en önemli hususlardan birisi şu, sularla ilgili şöyle tamamlayayım. En önemli hususlardan birisi işletmecilik. Klorlama cihazını taktırdınız. Her şey hazır. Ama işletmeciliğini <clears throat> muhtarlıklarımız, muhtarlarımız çok sağlıklı olarak yürütmüyor ya da yürütemiyor. Bunlarla ilgili çalışmalarımızı tekrar elden geçireceğiz.